Yeni mahallenin güzeli.
Yeni Mahalle Pastaneler Kralı.
Yeni mahalle pastane kralı. Hangi pastaneydi abi sizin pastane ismi?
Unka Pastanesi.
Unka Pastanesi güzel.
Evet.
Kaç şubeniz var?
Her zaman
Kaç şubeniz var? Kaç şubeniz var? Bağcılar denince, pastane denince sizin Unka Pastanesi gelecek.
Evet, Yeni Mahalle.
Yeni mahalle, evet.
Aynen.
Güzel. Abi ismi ne senin?
Selahattin.
Selahattin abi, memnun oldum abi. Güzel isimli, kendi de güzel insan.
Yeni Mahallenin kralı.
Wow, yeni mahallenin kralı bakayım.
Aynen.
Böyle dur abi, böyle dur. Şöyle bak, böyle gez bak. Güzel bak. Abi şu anda tam dur bak, bir gülümsen. Bisküvi de. <laughs> Bir gülümsen.
Aynen abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben şu anda bu karşımda görünen insana veya düzeltme yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ben şu anda benim bu sesimi duyacak, duyan kişilere, bunu izleyecek olan kişilere ve bu kişilerin sevenlerine ve sevgilerine her daim sevginin, saygının, iyiliklerin, mertliğin, cömertliğin, güzelliklerin, maddi ve manevi zenginliğin, sağlıklı, güvenli, huzur olarak yaşadıkları, yaşandığı hayırlı yaşam Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum.
Evet. Kralsın.
Bismillahirrahmanirrahim. Biz ticaretle meşgul olan cümle güzel insanlara, ticaretle meşgul olan cümle güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzur olarak hayırlı işler, bol bereketli kazançlar Yüce Allah'tan temenni ediyoruz.
Olasın.
Tabii ki vicdanlı olarak kazançlar da olsun ha.
Evet.
Vicdanları olsun. Bazen ticaretle uğraşanlar, meşgul olanlar vicdan olmuyor ha.
Aynen.
Lütfen ticaretle meşgul olanlar her zaman vicdanlarını evlerinde bırakmasınlar, iş yerlerine götürsünler. Ama bir de vicdansız müşteriler var ha. Yani eziyetçi böyle.
Evet.
Yani bir şey alacak senden böyle sanki böyle seni satın alma durumunda oluyor. Al bir şey alacak böyle. Böyle var ya katakulle yapıyor böyle böyle.
Aynen.
Seni esir almış muamelesi yapıyorlar. Tamam, müşteri veli nimet de kardeşim, veli nimet size. Yani hiçbir şey almayacağınız halde her şeyleri kurcalayıp kurcalayıp almıyorsunuz. Bir şeyi beğenmiyorsunuz. Yani basit bir şeyler uyduruktan uyduruktan laf ediyorsunuz. Sudan bahaneyle. Bir de öyle katakulle müşteriler var. Böyle çekilmesi zor.
Tamam.
Bir dakika dur, bir dakika dur, bir dakika dur. Bir dakika dur. Şimdi tekrar tekrar gir abi. Şimdi. Bir şey diyeceğim var mı abi? İşler nasıl, iyi değil mi inşallah? Hayatından memnunsun.
Güzel.
Güzel değil mi?
İyi Allah.
Ben size sağlık ve sıhhat davet ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.
Hadi görüşürüz.
Bu videoyu yayınlayacağım.